Kıymetli vatandaşlarımız, aziz Türk milleti, bugün depremin 34. günü ve depremde bir kez daha gördük ki aziz milletimizin bütün karakteri sahaya yansımış durumda. Bir seferberlik hali var ve bu seferberlik hali devam ediyor ilk günden itibaren. Arama kurtarmadan yardımlara kadar, dost elini uzatmaya kadar her şeyi görüyoruz. Devletin bütün kurumları, bütün gönüllülerimiz, askerimiz, jandarmamız, polisimiz, havacımız, karacımız, korucumuz, herkes seferber. Burası Kahramanmaraş'taki bütün yardımların geldiği, toplandığı, dağıtıldığı bir depo. Burada 400'e yakın arkadaşımız çalışıyor. Burada Aile Sosyal Hizmetler Bakanlığımızdan Hava Kuvvetleri Komutanlığımıza kadar, Eğridir Komando'dan jandarmamıza kadar, korucumuza kadar, kaymakamımızdan valimize kadar, gönüllülerimize kadar herkes ama herkes seferber. 400 arkadaşımız burada. Kah kolleri taşıyorlar, kah istifliyorlar, kah kişiselleştiriyorlar, kişisel hale getiriyorlar ve dağıtıyorlar. Öncelikle Kahramanmaraş üzerinden bu çalışmayı yapan bütün arkadaşlarımıza teşekkür ediyoruz. Allah razı olsun. Hem bu dünyalarında hem öteki dünyalarında Cenab-ı Allah bu yaptıklarını karşılarına çıkarsın. Aynı zamanda elbette ki ihtiyaçlar da durmuyor. Sebebi şu, özellikle geçici yaşam merkezlerine geçince, barınma merkezlerine geçince elbette ki burada hem kollenen, istiflenen, dağıtılan ve düzenli bir şekilde oluşturulan bu depolar üzerinden depremzede vatandaşlarımıza ulaştırılıyor. Ancak ihtiyaçlar var. Yine sebebi şudur. Aynı zamanda deprem bölgelerine dönüşler başladı. Gerek çadır alanlarımıza olan taleplerimiz, gerek özellikle kişisel çadır talepleri, özellikle günlük verdiğimiz öğün yemekler sürekli olarak artmaktadır. Bu da tekraren ifade etmek isterim ki ihtiyaçlarımızı artırıyor. Burada vatandaşlarımızın bu seferberlik haline ilk günkü gibi devam etmeleri en büyük muradımızdır. En büyük temennimiz, en büyük talebimizdir. Ramazan da geliyor. Geçici barınma merkezleri, konteyner olsun, çadır kentleri olsun veya vatandaşlarımızın evleri olsun, buraya bu merkezlerden sürekli olarak ulaşım sağlanıyor. İhtiyaçlar karşılanıyor. Birinci talep, altını çizerek söylüyorum, kuru gıda kolisidir. İkinci talep hijyen ve kişisel temizlik ürünleridir. Burada şampuandan sabununa kadar bütün bunlar şu anda önümüzdeki sürecin en temel ihtiyacı olarak değerlendirilmektedir. Üçüncü ihtiyaç, bahar geldi, yaz geliyor. Özellikle evlerini barklarını bırakan vatandaşlarımızın, şu anda geçici barınma merkezlerinde yaşayan vatandaşlarımızın veya kiraya çıkacak vatandaşlarımızın ve çocukların özellikle çocuk giysisine, özellikle bahar ve yazlık giysiye çocuk, büyük ihtiyaç var. Ama buradaki temel ihtiyaç birinci eldir. Yani rica ediyoruz ikinci el giysiyi buralara göndermesin vatandaşlarımız. Çünkü burada toplanıyor. Onlar da ikinci el giysilerde Esas itibariyle başka merkezlere, yani onların dönüştürüldüğü merkezlere doğru gönderiliyor. Daha sonraki ihtiyaçlarımız özellikle takdir edersiniz. İlk günlerde depremzedelerimiz çorba içtiler. Sabah kahvaltılarını çorbalarla yaptılar. Bazen öğlen yemeklerini öyle gerçekleştirdiler. Ama şimdi biraz daha bizim görevimiz onları çadır hayatında ve geçici barınma merkezlerinde mümkün olduğunca standartlarını yükseltmek. Kahvaltı verdiğimiz yerler var, veremediğimiz yerler var. Onun için kahvaltılık ürün istiyoruz. Yani özellikle vatandaşlarımızdan bu konuda, hayır sahiplerinden, bağış sahiplerinden bu konuda destekler arzu ediyoruz ve istiyoruz. Yine çocukların ve büyüklerin terlik ihtiyaçları var, eşofman ihtiyaçları var. Bunların da vatandaşlarımız tarafından bir ihtiyaç listesi şeklinde sıralamaya çalışıyorum. Bunların olması gerekir düşüncesi içerisindeyim. Biraz önce kahvaltılık söyledim, çayı, şekeri de tekrar eklemek istiyorum. Burada benim esas itibariyle şu anda söyleyebileceğim bu kadar.